Sayın Divan, Sayın İl Ko- Koordinatörüm, Sayın İl Başkanım, Sayın Milletvekili, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İl Genel Meclis Başkanım, Sayın İlçe Başkanlarımız, Belediye Başkanlarımız, İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, İl Genel Meclis üyelerimiz, Belediye Meclis üyelerimiz, Kadın Kolları ve Gençlik Kolları Başkanlarımız, Yönetim Kurulu üyelerimiz, geçmiş dönem ilçe başkanlarımız, geçmiş dönem belediye başkanlarımız, İl Genel Meclis üyelerimiz ve AK Parti'mizin değerli mensupları, partimizin yedinci Olağan Kongresi'ne hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kongremizin siyasetimize hayırlar getirmesini diliyor. Civar ilçelerimizden gelen misafirlerimize çok teşekkür ediyorum. Başkanlığa geldiğim günden bu yana yaklaşık üç yıl geçti. Bu zaman zarfı içerisinde iki bin on sekiz genel seçimini ve, ve iki bin on dokuz yerel seçimlerini yaşadık. iki bin on sekiz genel seçimlerinde yüzde kırk beş nokta altı oy oranı ile ilçe tarihimizde partimizin en yüksek oy oranına ulaşırken yine ilçe tarihinde merkez sandıklarda partimizin yüzde kırk beş nokta iki ile oy oranı ile genel seçimde aldığımız en yüksek oy oranına ulaşmış ve tarihinde ilk defa bir genel seçimde merkez sandıklarda birinci çıktık. Partimiz iki bin on sekiz genel seçimlerinde yerel seçimde yakalayacağı başarının sinyallerini vermişti. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde de aynı şekilde yükseliş ivmemiz devam ederek yeni rekorlar geldi ve hepimizin bildiği gibi belediyemizi ve iki il genel meclis üyeliğini almayı başarısını yakaladık. Bugünleri gösteren Rabbime şükürler olsun. Gün oldu, geldi çattı, yedinci Olağan Kongremizde açılış konuşmasını yapmak nasip oldu. Bugün burada kurucu Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve dava arkadaşlarına yakışır bir kongre yapıyoruz. Daha önce belirttiğim gibi kongremizde aday olmayacağımı açıklamıştım. Bundan sonra görevi alacak olan dava arkadaşlarıma yürüyecekleri yolda kolaylıklar dilerken partimize yeni zaferlerin kazandırılmasını Rabbimin, Rabbim